Herkese merhaba. Gezegenimizin %70'inden fazlası sularla kaplıdır. Kalan kısımsa kıtalardan ve adalardan oluşur. Okyanuslarsa dünyadaki en büyük su kütlelerini kaplarlar ve çeşitli yaşam formlarına ev sahipliği yaparlar. Yine de okyanusların hala %80'inden fazlası keşfedilmemiş halde. Örneğin Mariana Çukuru 11.000 metre tahmini derinliğe sahip okyanusun en derin kısmı olarak kabul edilir. Ayrıca okyanusun bu bölgesi insanlığın bildiği en karmaşık ve çeşitli ekosistemlerden birine sahiptir. Pekala, bugünkü videomuzda sizlere Mariana Çukuru'nda bulunan en korkunç yaratıklardan bahsedeceğiz. 20 metrelik köpek balığı. Bir Japon deniz biyoloğu 20 metrelik antik bir görüntüye sahip olan bu köpek balığının inanılmaz bir görüntüsünü kaydetti. Çirkin canavar Mariana Çukuru'nun 1,6 kilometre altında yaşıyor. Çekilen bu videoya baktığımızda köpek balığı ilk olarak yem kafesine yaklaşırken görülüyor. Bu sırada kamera sarsılırken canlının korkunç beyaz gözlerini de görebiliyoruz. Aslında bu görüntü uzun zaman önce soyu tükenmiş bir canavar olan Megalodon'un okyanusların derinlerinde hala yaşadığıyla ilgili teorilerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Öyle ki Megalodon sadece en büyük köpek balığı değil, aynı zamanda gelmiş geçmiş en büyük balık olarak da biliniyor. Canavarın uzunluğu 10 ila 20 metre arasında değişiyordu. Bu yüzden dünyanın en uzun büyük beyaz köpek balığından tam 3 kat daha büyük olduğu tahmin ediliyor. Ayrıca Megalodon'un çene açıklığının da 10 metre genişliğinde olduğu düşünülüyor. Bu da iki yetişkini aynı anda yan yana yutabileceği anlamına geliyor. Bilim insanları bu canlının en az 13 milyon yıl önce okyanusu hükmettiğini ve yaklaşık 2,6 milyon yıl önce soyunun tükendiğini düşünüyor. Yeşil gözlü kalamar. Bilim insanları bu yeşil gözlü kalamarın üzerine mavi LED ışık tuttuklarında benzersiz bir şeyle karşılaştılar. Kalamarın bir gözü normal boyutlardayken diğeri olağanüstü büyük ve yeşildi. Bu da mavi ışık emici bir floresan pigmentin varlığını gösteriyordu. Gözün bu benzersiz şekli belki de kamuflajlarını kırarak avın yakalanmasına yardımcı oluyordu. Bu canlı bir gözü diğerinden çok daha küçük olduğu için çarpık kalamar olarak bilinen bir grubun üyesidir. Araştırmacılar daha küçük gözün aşağıya bakmak ve derinliklerdeki avcıları izlemek için evrimleştiğini düşünüyorlar. Büyük gözse aksine yukarı bakıyor ve üzerindeki zayıf ışıkta hareket eden potansiyel avın gölgesini algılıyor. Ayrıca büyük göz, mavi ışığı emen floresan pigmentle donatılmış bir merceğe sahiptir. Yani bu kalamarın gözleri asimetriktir. Bu da hem karanlık hem de aydınlık ortamlarda ışığı algılayabilmesini sağlar. Kalamarın gözlerinin bir diğer özelliği de şeklidir. Gözün bu yapısı sayesinde kalamar aynı anda hem aşağı hem de yanlara bakabilir. Son olarak yeşil gözlü kalamarlar Atlantik Okyanusu'nun tropikal ve subtropikal sularında yaşarlar ve burada avlanırlar.
Yırtıcı tunik. Bu deniz canlısı yırtıcı davranışları sebebiyle oldukça farklıdır. Öyle ki diğer tulumlular filtre besleyicilerle beslenirken yırtıcı tunikler ufak deniz canlılarıyla beslenirler. Bu canlının deniz tabanına monte edilmiş gibi görünen büyük bir ağzı vardır. Etrafta dolaşan minik yaratıklar içeri girdiklerinde ise ağız kapanır ve avlar içeri çekilir. Bu strateji sayesinde yırtıcı tunik deniz tabanının üzerinde yüzen küçük avları kolayca yemeyi başarır. Pekala, küçük bir kabuklu bizim için pek de iyi bir besin gibi görünmeyebilir ancak yırtıcı tunikler için son derece önemlidir. Dahası bilim insanları basit görünümüne rağmen 12 santim genişliğindeki yırtıcı tuniğin Phym chordata adlı hayvan ailesine ait olduğu için insanların uzak bir aile üyesi olduğunu düşünüyorlar. Meşe palamudu solucanı. Meşe palamudu solucanları oldukça yapışkan canlılardır ve derin deniz tabanında sinüs tortuları bırakırlar. 1873'te Evi Nautilus mürettebatı, okyanus yüzeyinin yaklaşık 5,6 kilometre altını taradığında deniz tabanında bir meşe palamudu solucanı keşfetti. Sonraki 140 yıl boyunca bu solucan türü bir daha görülmedi. Bir diğer yandan meşe palamudu solucanı diğer solucanlardan farklı bir türe aittir. Öyle ki bu türe ait canlıların üzerlerinde çalışma yapıldığında kolayca zarar görebilirler. Yani son yapılan taramalardan sonra bir daha palamut solucanı görülmemesinin sebebi bu olabilir. Daha önce de belirttiğimiz gibi palamut solucanları oldukça kaslı ve güçlü olan sığ su solucanlarından son derece farklıdırlar. Ayrıca deniz tabanında yuva kazma eğilimindedirler. Bu canlıları toplamanın en uygun yolu dalgıçların onları okyanusun dibinden hassas bir şekilde koparmalarıdır. Bu, taramalara oranla daha zorlu bir süreç olsa da görünüşe göre böylesine kırılgan canlıları incelemenin tek yoludur. Tiburonia granrojo. Granrojo veya Büyük Kırmızı Deniz Anası, okyanusun derinliklerinde yaşayan büyük kırmızı bir uzay gemisine benziyor, öyle değil mi? Ancak şu anda gördüğünüz şey 1 metre genişliğe sahip yeni bir deniz anası türüdür. Granrojo tespit edilmesi çok kolay bir canlıdır. Ancak okyanusun derinliklerinde, yani yüzeyin yaklaşık 600 ila 1500 metre altında yaşar. Öyle ki canlı yalnızca uzaktan kumandalı derin dalış araçlarına takılan video kameralar aracılığıyla gözlemlenebilmiştir. 1993 yılında keşfedilen Granrojo deniz anasının dokunaçları yoktur. Bunun yerine yiyecek aramak için kullandığı 4 ila 7 kola sahiptir. Dahası canlının kalbi, kemikleri, gözleri veya beyni de yoktur ve vücudunun yaklaşık %95'i sudan oluşur. Yine de avlanmak için oldukça çevik hareketler sergileyebilir. Son olarak bu canlının yaşam alanı Pasifik Okyanusu, Cortez Denizi, Monterey Körfezi, Hawaii, Japonya ve Mariana Çukuru bölgelerine yayılmıştır.
Gizemli yaratık. Mariana Çukuru'nun derinliklerinde çok nadir görülen dev gizemli bir deniz anası bulunuyor ve bu canlıya Deepstaria enigmata ismi verilmiştir. Pekala, günümüzde kullanılan ileri teknoloji sayesinde okyanusun bazı gizemleri yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Bu deniz anasının 10 dakikalığına kameraya alınması onunla ilgili bilgilerimizin artmasına yardımcı oldu. Örneğin canlının çanının gözlemlenmesi bir pusu avcısıyla karşı karşıya olduğumuzu düşünmemize yol açtı. Öyle ki canlı etrafını bir battaniye gibi kapatan çan zarının tamamını yukarı doğru hareket eden avı yakalamak için kullanıyordu. Çan zarı son derece ince, geniş, dalgalı ve yarı saydamdı. Çoğu deniz anasından farklı olarak bu tür yalnız yaşamayı tercih eder. Öte yandan deniz anasının çanının hem hareket etmek hem de beslenmek için kullanıldığı düşünülmektedir. Ayrıca canlı vücudunun tamamında besinleri tüm vücuduna ileten bir ağ desenine sahiptir ve hayvanın tüm kardiyovasküler sistemi derisinden açıkça görülebilir. Dev kalamar. Floridalı bilim adamları Meksika körfezinde 3,5 metre uzunluğunda bir yavru kalamar keşfettiler ve bu canlı ABD sularında kaydedilen ilk dev kalamar örneğiydi. Aslında bu tür hakkındaki bilgilerimiz dev kalamarların en büyük avcısı olan ispermeçet balinalarının midelerindeki kalıntılardan geliyor. Dahası tamamen büyüdüğünde kalamarın 14 metre uzunluğa sahip olduğu bildiriliyor. Bu hayvan ilk kez 1925'te gözlemlendi. Ancak bu keşiften sonra günümüze kadar sadece birkaç örnek kurtarıldı. Yapılan nadir kayıtlarsa yaratık tarafından görülemeyen kırmızı ışıklar kullanan ve aynı zamanda son derece sessiz çalışan Medusa kamera sistemleri sayesinde elde edildi. Yeşil bombacı solucan. Okyanusun derinlikleri yırtıcıların dolaştığı ve avlandığı tamamen karanlık bir dünyadır. 2009 yılında bilim insanları Mariana Çukuru sularının 2720 metre derinliklerinde yeşil bombacı solucan olarak bilinen benzersiz bir tür keşfettiler. Bu canlı tehlike yaklaştığında karanlıkta parlayan ve yırtıcıların dikkatini dağıtan sıvıyla dolu minik balon benzeri bombalara sahiptir. Araştırmacılar bu solucanın bombaları bıraktıktan sonra geriye doğru yüzdüğünü gözlemlediler. Ki bu teknik daha önceden biliniyordu. Yeşil bombacı solucan örneğinde ise balon bombaları değiştirilmiş solungaç parçalarından yapılmış gibi görünüyor ve yalnızca solucandan atıldığında parlıyor. Derin deniz tavuk canavarı. Bilim adamları başsız bir tavuğa benzeyen bir canlı keşfettiler. Bu yaratık pembemsi, kırmızı bir renkteydi. Vücudu tombuldu ve kafası kesilmiş bir tavuğa benziyordu. Öyle ki internetteki insanlar ona başsız tavuk canavarı adını verdiler. Aslında bu yüzen bir deniz hıyarıdır ve yukarı doğru yüzmesine ve yırtıcılardan kaçmasına yardımcı olan yüzgeçleri vardır. Ortalama büyüklüğü 5 ila 20 santim arasında değişir. Genç deniz hıyarlarının rengi soluk pembe tondadır. Ancak yaşları ilerledikçe koyu koyu kırmızı bir renk alırlar. Genellikle deniz hıyarlarının çoğu deniz tabanında bir arada yaşar. Ancak bu kafasız tavuk canavarı gibi yüzen hıyarlar sadece beslenmek için karaya çıkıyor.
Araştırmacılar bu deniz hıyarını daha önce hiç gözlemlenmemiş olan bir bölgede, yani Antarktika yakınlarındaki Güney Okyanusu'nda yüzeyin yaklaşık 3000 metre altında buldular. Uzaylı sepet yıldızları. Sepet yıldızları dünyanın her yerinde bulunabilir. Ancak çoğu derin denizlerde yaşar ve kolları dahil yaklaşık 1 metre büyüklüğe ulaşır. Sepet yıldızları merkezi gövde diskinden uzanan 5 kola sahiptir. Her kol geniş bir şekilde yayılır ve ağ benzeri bir görüntü oluşturur. Temelde bu kollar inanılmaz derecede esnek dallardır. Ancak ilginç bir şekilde sepet yıldızlarının kolları deriyle kaplıdır. Diğer derisi dikenliler gibi sepet yıldızlarının da kanı yoktur. Bu nedenle damar sistemi yoluyla gaz alırlar. Gündüzleri çatlaklarda gizlenirler, geceleri ise yiyecek almak için yüksek pozisyonlara tırmanırlar. Sonrasında bu yüksek bölgelere tünerler ve kollarını bir ağ gibi akıntıya dik olarak uzatırlar. Böylece muazzam kıvrımlı kollarının menziline giren küçük kabuklular deniz analarını ve diğer küçük hayvanları avlarlar. Ayrıca kolun her bir dalında kurbanı rahatça yakalamasını kolaylaştıran küçük keskin kancalar bulunur. Balta balığı. Balta balığı tropikal ve subtropikal sulardaki tüm büyük okyanuslarda yüzeyin binlerce metre altında görülebilir. Canlının ismi ise balta şeklinden dolayı verilmiştir. Bu canlıların yukarı doğru bakan, hatta gökyüzüne çok rahat bakabilmelerini sağlayan bir takım gözleri vardır. Ayrıca gölgelerinden dolayı küçük kabukluları tespit etmelerine yardımcı olan ışığı da emerler. Balta balıklarının alt kısmı alacakaranlıkta kaybolmalarını sağlayacak şekilde mavi ışık yayabilen biyolüminesans fotoformlarla kaplıdır. İnce gövdeleri ve yansıtıcı pulları ise gölgelerini gizlemek için bir dizi ışık üreten organla donatılmıştır. Ve bu ışıklarını ayarlayabilirler, yani bu istedikleri zaman görünmez olabilecekleri anlamına geliyor. Fırfırlı köpek balığı. Fırfırlı köpek balığı bilim insanlarına göre yaklaşık 99 milyon yıl önce var olan bir köpek balığı türünün soyundan geliyor. Bu nedenle tür genellikle yaşayan fosil olarak adlandırılıyor. Dünyadaki en ilkel köpek balığı türlerinden biri olarak görülen bu canlının fırfırlı bir boğazı ve kertenkeleyi andıran yuvarlak bir başı vardır. Bir diğer yandan bu canlıya fırfırlı köpek balığı denilmesinin sebebi solungaçlarıdır. Bu solungaçlar köpek balığının boğazından geçer ve her bir solungacın kenarında kırmızı bir saçak vardır. Pekala, köpek balığı iskeletleri kıkırdaktandır ve pek de iyi fosilleşmezler. Bu nedenle bu canlıların eski akrabalarıyla ilgili bilgilerin çoğu dişlerinden çıkarılabiliyor. Fırfırlı köpek balığının ağzında ise 25 sıra halinde 300 adet arkaya bakan diş vardır. Yani bu canlı vücudunun yarısı kadar büyüklükte bir avı yutabilir.
Karadeniz Şeytanı. Karadeniz şeytanı olarak adlandırılan bu canlının keskin iğne benzeri dişleri olan açık bir ağzı, biraz ürkmüş bir ifadesi ve kafasının üzerinde avını çekmek için kullandığı yanan bir organı vardır. Bu balık yaklaşık 8 santim uzunluğundadır. Dişi balıklar bir beyzbol topu boyutuna kadar büyüyebilirler. Erkekler ise sadece parazitlerdir. Öyle ki beslenmek için yetersiz donanıma sahiptirler ve tek sorumlulukları bir dişiyle çiftleşmektir. Çiftleşmeden sonra erkek dişi balığın karnını ısırır ve vücudu onunkiyle birleşene kadar sabit kalır. Ancak şimdiye kadar yalnızca bir düzine Karadeniz şeytanı görüntüsü yakalandı. Okyanusun derinliklerinde yaşayan bu canavarlardan en çok hangisi sizi etkiledi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.